Merhaba. <laughs> Evet. Bugün beni keleş uyandırdı. Camı tık tık vurup duruyordu. Onun sesine uyandım. Sonra ba- e, şeye koridora koştu. Pamuk. Pamuk Prensesimiz Koko hepsi görüntü verdi bugün. Koko geceyi evde geçirmiş. Sabah verdiğim yiyeceği yemedi. Neden bilmiyorum. Dışarıda garip bir ses var ama ne olduğunu anlamadım. Evet. Koko'nun hayatta olduğunu bilmek güzel. İştahları kesildi bunlar, niye bilmiyorum. Yedik. Verdiğim şeylerin yarısını yiyorlar, yarısını yemiyorlar. Oysa çok iştahlıydılar. Koko hala burada mı bilmiyorum. Verdiğimin on mislini isteyen bir hayvandı. <laughs> Dün seslendim, dün akşam seslendim Koko'ya. Gelmedi eve. Dışarıda yiyecek bir şeyler buluyor olmalılar ki eve gelmedi. Evet. Enteresan. Oh. Kuru mamayı pencere önündekini yemişler, içeridekileri pek dokunmamışlar. Niye böyle bilmiyorum. Bu arada bizim Gamze mutfakta dolanıyor. Mutfak dolabının altına girip çıkıyor. Yavruları oraya mı taşıdı diye merak ediyorum. Yavrular burada mı? Halen. Yavrular burada. Anam, anam, anam gözleri açılmış. <laughs> Gel kızım gel. Gir, gir. Hadi yavruların yanına git. Gel, gel, gel. Hadi, hadi yavruların yanına git. Yanlış yere girdin. Evet.
Evet. <laughs> Annelik içgüdüsü. Ortalıkta gezerken ben yavrulara yaklaşınca hemen onu koruma şeyine geçtim, moduna geçtim. Evet, erken olduğundan mıdır nedir? İştahları yok. Her zaman ayaklarıma dolanan kediler şey yaptı. Beyaz yüz burada mıydı sabah? Hiç farkında değil. Geceyi üstümde uyuyarak geçiriyor. Birilerine yiyecek bir şeyler verdim ama sabah mahmurluğu beyaz yüzü arada unutmuş olabilirim. Evet. Hepsi dışarı çıktı. <laughs> Ee, İnanılmaz. İnanılmaz. Neyse ki pencere açık. Artık havalar iyi olacak. Onların üşüdü etti kaygısı duymadan pencereyi açık bırakabiliyorum. İstedikleri zaman girip istedikleri zaman çıkabiliyorlar. Bunun artısı ve eksisi var. Artısı evet, özgürler, gezip dolaşabiliyorlar. Eksisi başlarına her türlü bela gelebilir. Yetişkin oldukları için ve kendilerini koruyabilecekleri için bunu çok dert etmem gerekir mi bilmiyorum ama sonuçta dert edilecek bir durum. Bugünlük bu kadar. <laughs> Kediler hepsi kendini dışarı attı. Ee, görüşmek üzere. Kedinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.